Alibeyhüyüğü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkan Yardımcısı ben Haşim Bozkurt. 12 yıldır kooperatifte görev yapıyorum. Bir yıldır da başkan yardımcısı muhasip üye olarak görev yapıyorum. İşte yaptığımız işlemler insanların, müstahsillerimizin sütlerini toplayıp onları pazarlamak, en iyi şekilde onlara hizmet etmek görevimizin başlarında bu var. Günlük bir 9 ton kadar sütümüz var. Sabahın 6'sında erken saatlerde 6.30-7 gibi aralarında bu sütleri toplayıp 2 saat içerisinde de gerekli mandıralara HAYKOOP aracılığıyla mandıralarımıza gönderiyoruz. Buradan HAYKOOP Başkanı'na da yönetimine de teşekkür ediyoruz. Bir projemiz var. İnşallah o da gerçekleşirse 600 manlık bir projemiz var. Onu da gerçekleştirirsek inşallah daha iyi yerlere geleceğimizi temin ediyorum. Burada tabii Yakup Çiçek Başkanıma görev daha çok düşüyor. Biz onların her zaman yanındayız. Onlar da bizim yanımızdalar. İnşallah daha da bizim yanımızda olacaklar. Bu projemizi gerçekleştirirsek Alibeyhüyüğü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi daha ileriye bir adım atma yolunda yürüyeceğiz inşallah.